Abi.
Tekrardan ayağa kaldırdık. Deprem çok kötü geçti. İnanılmaz feciydi. Allah bir daha yaşatmasın. Çok kötüydü.
Kaç ev yıkıldı burada?
Yaklaşık e, beş bin nüfusa bin yüz haneden oluşan bir mahalle muhtarıyım. Mahallede yaklaşık yedi yüze yakın yıkım oldu. dört tane camimiz var. E, dört camimizin üçü yıkıldı. iki minare, minaremiz ayakta. iki camimizin minaresi yıkıldı. Camilerimiz minaresiz, minarelerimiz camisiz kaldı. Bütün hayırsever iş insanlarından istirhamımız, mahalle halkı adına konuşuyorum. Eğer e, yardımla bulunabilirlerse, camilerimizi tekrardan ibadete açma yönünde yardımcı olurlarsa mahalle adına makbule geçecek.
altı Şubat'tan itibariyle depremzedeler olarak camimiz buradaydı. Camimiz yıkıldı burada. Camisiz kaldık. Minaremiz duruyor. Onun için artık yardım...
Kaç kaç tane minare var böyle yalnız?
İki minare camisiz var.
Hı hı.
İki camimizde minaresiz var köyde. <laughs> Yapacağız inşallah. Eğer yardımcılarınız olursa, yardımınız olursa yapacağız.
Tamam.
Ya, minaremiz yok. Yani bu depremde yıkıldı. İşte bir minare istiyoruz. Yani bunun şeyini e, hal olursa daha memnun olurum.
İnşallah amca. O işler öyledir zaten abi. Ama merak etme. Ben